Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Sizler için Murat Yıldırım ve İman Elbaniden özel yepyeni fotoğraflar, kareler, ikilinin muhteşem görüntülerinden, yepyeni eğlenceli fotoğraflarından, karelerinden, aşk dolu görüntülerinden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Yaptığım paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.